Aile, evlenme, boşanma ve değişiklik yasası yürürlüğe girdi. Böylece ortak aile soyadı seçmemiş ebeveynlerde çocuğa her iki soyadının da verilmesi zorunluluğu ortadan kalktı. İki ebeveynden birinin soyadı çocuğa verilebilecek. Tabipler Birliği Başkanı Ahmet Özant, Lefkoşa'da 4 okulu ziyaret ettiklerini kaydederek okulların durumunu içler acısı olarak açıkladı. Özant, en temel hak, sağlık ve eğitimin çok kötü durumda olduğunun altını çizdi. İmza Komisyonu gazeteci Ali Kişmir'e destek için "Susmuyoruz, imzalıyoruz" sloganıyla imza kampanyası başlatıldı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İngilizlerin Rusya ile münasebetlerinin nasıl olduğunu biliyoruz. Tamamen ters, bir taraftan da Kıbrıs'ta bize de çelme takmaya çalışıyorlar. Bu konuyu da Putin'le ele aldık. Rusya'nın Kıbrıs'a ofis açma olayındaki duruşu, Kıbrıs'la ilgili gelişmeler ve şu anda tahıl koridoruyla ilgili gelişmeler Türkiye'nin bölgedeki ağırlığını her şekilde hissettirmekte dedi.